Ve hassale, bir de tahsil ederse, tahsil Türkçeleşmiş yani. Tahsil ele, elde ederse. Ney? Zerraten, bir zerre bile minel iman. İmandan bir zerre. Şimdi yine bu da bir izah isteyen bir konu yani. Hadis-i şeriflerde zerre kadar iman olan cehennemden çıkacak. Buhari hadis-i şerif ehl-i sünnet itikadında geçiyor bu. Ama o zerreyi de doğru anlamak lazım işte. Adam her şeyi inkar ediyor şeriatın. Bir şeye iman, cumadan cumaya camiye giriyor. Adam diyor ki ben şeriata inanmıyorum, bilmem ne, helal haram, ne bir isim uydurması hocalar diyor bilmem ne. Stalin'den beter, kafir olmuş, mürtet, zındık ama cumaya gidiyor veya bayrama gidiyor. Öbürü de bana diyor ki ya adama kafir niye diyorsun diyor. Adam diyor cumada gördüm diyor. Kardeşim cumada gördün, camide gördün, hatta beş vakit cemaatta da görsen imanına şahitlik ederiz, hüsnü zannına göre ederiz. Ama adamın ağzından bir beyan çıkıp da ne şeriatı bilmem ne dediğini duyarsak şadırvanda Stalin gibi kafir demek durumundayız. Ona da Müslüman dersen ben kafir olurum yani. Onun için zerre kadar iman, amelinin azlığı, günahlarının çokluğu itibariyle sebebiyle kalbindeki iman nuru zerre kadar e, az. O demektir. Yoksa inanılacak şeylerde bölünme kabul etmez, iman tecezzi kabul etmez, cüzlenmez. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nelere inandıysa, Ebu Bekir Sıddık da onlara inanmadan Müslüman olamıyorsa, ben de aynı şeylere inanmadan Müslüman olamam. Aa, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le ben aynı şeylere inanıyorum ama onun imanı ne kadar kuvvetli, benim imanım ne kadar zayıf, o, orada zerre kadar devreye girer. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kadar kuvvetli imanı var mıydı? Olamaz. Nübüvvet makamı makamı âlâ, nübüvvet gözüyle görmüş Mevla'yı. Ama Ebu Bekir Sıddık'ın imanı diyor, bütün ümmetin imanıyla tartıya koysan Ebu Bekir'inki ağır gelir. O karşı tarafta da Hazreti Ömer'in imanı da var, düşün. Aşere-i Mübeşşere'nin imanı da var, yüz yirmi dört bin sahabenin imanı da var. Yani peygamberler hariç. Demek ki böyle bir kuvvet ve nur bakımından e, şey var. Tefavut, farklılık var mı? Var. Bunu kabul etmek zorundayız. Birçok ayet hadisi yoksa çözemeyiz. Bunu kabul etmek zorundayız. Ama zerre kadar iman tahsil ederse şu anda milletin en yanlış anladığı şey nedir? Bir şeye bile inansa gavur muamelesi yapmayalım, cenazesini kılalım, Müslüman mezarına gömelim, kız alalım, kız verelim. Öyle bir şey yok. Zaruriyat-ı diniyeden hepsine herkesin inanması lazım. Ama ameli onun çok olur, onun az olur, onun günahı çok olur, onun günahı az olur. Bunlar ayrı şeyler. Zerre kadar iman tahsil ederse, ne demek istiyor zerre kadar iman tahsil ederse? Yani bütün inanılacak, mü'menün bih deniyor buna. Mü'menün bih. Kendisine iman edilecek bütün maddeler, Kur'an, sünnet, icma, işte şeriatın delilleri dörttür işte yani.
Bunların hepsine inandı mı? Teferruatı bilmesi şart değil. Toptan iman ettim deme hakkına Müslüman sahiptir. Ama ne şartla? O teferruattan biri önüne geldiği zaman kabul ediyorsa toptan iman, mücmel denir ona. İcmali iman yeterlidir. Taklidi iman da yeterlidir. Yani ben falanın inandığı her şeye inanıyorum diyerekten. Ama tafsilata girdiğinde o adam kırk sene elli sene ömrünü vermiştir şeriat ilimlerinde. Her teferruatı biliyordur. Sen de onun inandığı her şeye inanıyorum. Kur'an sünnette ne varsa inanıyorum deme hakkına sahipsin. Böyle diyene ne biliyorsun da neye inanıyorsun kardeşim diye teferruattan mesul edersen Müslüman kalmaz memlekette. Kimsenin ilmi yok yani şu anda. Teferruatın tümüne. O zaman e, toptan inandım. Ama bunun şartı şudur. Sen Kur'an ve sünnette ne varsa inandın mı sen? İnandım diyen adama İsa Aleyhisselam gökte yaşıyor, kıyamete yakın inecek diye hadisi okuduğun zaman habolata şey derse oflukatıyla, habolata şey derse o kafir olur. Çünkü orada icma vardır, mütevatirdir, inkarı küfürdür mesela. Anladın mı? Ama hangi Müslüman koca karı itikadıyla hepsine iman ettim dedikten sonra teferruatta da hocalardan, hacılardan yani kaynağı sağlam olan delillerin duyduğu anda e zaten toptan iman etmiştik. Parakende de zaten kabul ediyoruz. Bu tamam. İşte onun için zerre kadar. Şimdi diyor ki bir insan la ilahe illallah Muhammedur Resulullah mazmun ve muhtevasına ve manasına, yani Allah'tan başka yaratan yok, yaşatan yok, hüküm koyan yok, şeriat gönderen yok. Tamam, bütün yetki Allah'a ait. Buna inandı mı? İnandı. Ve hassale bir de tahsil etti. Zerrete minel iman. İmandan bir zerreyi. Buradaki mana nedir? İnanılacak şeylerde Ebu Bekir Sıddık ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nelere inandı? Aynı şeylere inanacak. Âmener Rasûlü bimâ unzile ileyhi min rabbihi. Rabbinden ne indirildiyse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara iman etti. E peki bütün ayetler ona vahyedildi. Bütün hadisler ona vahyedildi. Bütün teferruatı ondan iyi bilen yok. O nelere iman etti? Vel müminün, müminler de ona iman etti diyor. Demek ki iman edilen meselelerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iman ettiklerinden bir fazla bir eksik yok. Biz de aynı şeylere iman etmekle mükellefiz. Küllün işte hepsi amene billahi ve melâiketi ve kütübî ve rusulî. E ne olacak şimdi? Kitaplarına diyor, bütün Kur'an giriyor. Rasullerine diyor, bütün hadisler giriyor. Onun için iman edilende artma eksilme olmaz. Zerre kadar, kubbe kadar, habbe kadar olmaz. O bir bütündür. Ama imanı da zerre kadar tahsil eden ne demek? Nuru zerre kadar. Yani çok günahları var. Ameli yok. Hatta söylüyor işte bak. Ve mâ zâlike, bununla beraber kâne o adam olduysa diyor. Müptelen. Müptela olmuş yani belalamış, e, sınanmış, kaybetmiş yani. Tutulmuş yani Türkçesi tutulmuş. Niye tutulmuş? Bak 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 bak. Yani ne kadar müjde verdi bu derste şimdi. Bir rusûmil küfri. Küfrün bütün adet ve modalarına.
Küfrün bütün adet ve modalarına. Burada ne görüyor? Bunun efendim kılığından, kıyafetinden, saçının tıraşından, tırnağının kesmesinden, biçmesinden, evini döşemesinden, düğün yapmasından, bilmem ne kutlamasından. <laughs> Noel yılbaşı bile giriyor buna. Küfrün bunlar nesi? Resmi geçitleri yani. Rusum resimden geliyor yani. Adet ve modalarına müptela olsun. Daha ve razâili şirki. Bak demiyor ki içki, kumar, faiz, fuhuş, günahlar demiyor bak. Bak neyi söylüyor? Şirkin bütün rezil e, işte gelenek, görenek, kılık, kıyafet, adet, şekil, şemail ne tutulsa. Ama la ilahe illallah manasına inanıyor mu? İnanıyor. Zerre kadar da imanı var. Zerre kadar da imanı vardan ne de, ne de kastettiğini anladın. Yani inanılacak her şeye inanıyor ama ameller onun nuru zerre kadar. İmanının nuru zerre kadar. Yani gözle bile zor görürsün. Ne olur bunun durumu diyor. Nercu biz umarız. Neyi en yahruce bu adamın çıkartmasını veya en yuhrace çıkartılmasında olur. Minel azabi azaptan çıkar diyor. Azaba girmez demiyor bak. Direkt cennete girer demiyor. Duhul evvelinle hesapsız azapsız demiyor. Çıkartılacak demesi gireceğini söylüyor yani. Ama neyle çıkar? Bir şefaati hazil kelimeti tayyibeti. Bu kelime-i tayyibe-i münciye, kurtarıcı kelime, adı kelime-i münciye bir ismi de. Bu mübarek kelimenin şefaatiyle, araya girmesiyle, yani imanı devreye giriyor demektir. Yani o kelime onun imanın alametidir. Çıkacağını umarız. Daha ve en yencüve kurtulacağını umarız. Neden? Minel huludi ebedi kalmaktan. Nerede finnar bak? Ateşte ebedi kalmaktan. Girmemekten demiyor. Ebedi kalmaktan kurtulacağını umarız buyuruyor. İşte Efendi Hazretlerimiz bütün sistemi bunun üzerine oturtmuştu. İman İslam Risalesini bunun için yazdı. Ve bütün insanlara emr-i maruf yapacakları diyordu ki, yani evvela iman meseleni anlatır. Ama bizimkiler gidiyorlardı, altın yüzükten başlıyorlardı. Sakaldan başlıyorlardı, sarıktan başlıyorlardı. Halbuki Efendimiz onlara ne diyordu? Millete şunu anlatalım. Bu iman İslam Risalesindeki manalara e, inanırsanız, hiçbir vakit namaz kılmasanız da, aynı böyle konuşuyordu. Kendi söylüyordu bunu. Bir kere alnın secdeye değmeden ölsen bile cehennemde ebedi kalmazsın diyordu. Ve buyuruyordu bu tabirleri kendi tabii zaten şeyleri tekrar ederdi çok. Yani Kur'an usulüyle hareket ederdi. Kur'an tekrar eder ya çok konuları. Tekrar ederdi kafaya yerlesin diye. otuz kere, kırk kere belki ben duymuşum aynı kelimelerle. Adama diyelim ki diyordu. Bak sen takvanın üç basamağı var. Takvanın birinci basamağı şirkten sakınmak, kafirlikten sakınmak. Bu basamağı yerine getirirsen E, bu basamağı yerine getirirsen ne yaparsın? E, ikinci basamakta haramlardan sakınma basamağıdır. Tabi bu namaz, oruç, hac, zekat hep ona giriyor. Çünkü namazsızlık haram, abdestsizlik haram, gusülsüzlük haram. Çünkü bir şey farzsa, vacipse terki de haram olduğu için aynı manaya geliyor yani. Yani namaz farz, kılmamak kebair, en büyük günah oluyor işte öyle. Haramlardan sakınma basamağı diyor. Bu ikinci basamağı geçemesen bile, birinci basamakta kalsan bile e, müebbet azaptan kurtulursun. Yani sonsuza kadar cehennemde yanmazsın. Müebbet çünkü Müslüman oluyorsun. Müebbet azaptan kurtulursun. Müvekkattan kurtulamazsın. İkinci basamağa geçersen, emirleri tutarsan, yasaklardan kaçarsan herkesin günahı olmakla beraber yine. Burada affı mağfiretler de devreye giriyor falan. Efendim, ha o birinci basamakta kalan da hiç cehenneme koymadan Allah cennete koyabilir. İmanını kurtardığı için. O özel kişiler hakkındaki tecellileri biz bilemeyiz. Ama kaide şudur ki, emirleri tutup yasaklardan kaçmadan öyle direkt cennete gidip ebedi kalma değil. Azap, ayetler, hadisler, azap tehditleri var. Genel manada bu tehditler yerini bulacaktır. Onun için e, birinci, bari, bak bari birinci basamağı yerine getir de müvekkatten kurtulamasan da müebbetten kurtul. Adama böyle yaklaşalım derdi. Çünkü adama ilk yaklaşımda sadece beyinde biten, akılda çözülen ve bir abdese bile, musluğa bile gitme e, teklifi getirmeden durduğu yerde o anda yapabileceği bir şey söyleyeceksin ki adam bir dakika sonra da ölebilir. Hiç olmazsa o anda bir iman kesbetsin, kazansın yani. Efendimiz bunun peşindeydi yani. Muhsin Yazıcıoğlu ile otur, gece üçe kadar oturduklarımız var. yirmi sekiz Şubat'ta ne olaylar vardı. Hep onlara, bu paşalara gitmedik, bu askeriyeyi biz ihmal ettik. Bütün bu paşalara kapı kapı gitmeliydik, yalvarmalıydık, randevu almalıydık, iman İslam Risalesi anlatmalıydık. Böyle böyle bak şimdi adamlar işte ben İslam'ı, şeriatı şey biliyorlar, öcü biliyorlar falan. Böyle dertlenirdi ve bunu hep anlatırdı. Önce iman, itikat bakımından millete, değil mi? Bak müebbet azaptan kurtul, sonra muvakkate bakarız şeklinde kademe var yani işte. Meselede kademe var. Sen şimdi ehl-i sünnete göre hiçbir şey bilmeyen bir adama gidip parmağındaki yüzükten başlarsan antipati uyandırırsın. Yani adam zaten seni dinlemez ki. Halbuki imandan başlasaydın dinlerdi. Çünkü neden ona bir şey yap yapma demiyorsun. Sadece şunu şöyle inan diyorsun. Muhterem. Bak koca İmam-ı Rabbani yani. Ama ne, neye şey yapıyor? Taviz mi veriyor yani şu anda? Taviz vermiyor ama ehl-i sünnet itikadı bu kardeşim.